Benim de ütüm bitmedi daha.
Biter hayatım, biter.
Ayaklarıma da kara sular indi. Şiştim resmen.
Oturarak yap canım. Ha? Katlanıyor ütü masası. Gösterdim ben sana.
Ya göstermiştin.
Evet.
Parmağını kıpırdatıyormuş, şuna bak. Şeytan diyor, at şunu kafasına.
Bir şey mi dedin canım?
Yok bir şey canım. Sen bak keyfine.
Güzel karım benim. Canım karım benim.
Görürsün sen. Ah! Murat!
Zeynep.
Ah!
Zeynep ne oldu ha?
Ah!
İyi misin? Otur. Ha? Otur.
Birden ağrı saplandı, çok fena. Ah! Ah!
Bebek mi geliyor yoksa? Hemen hastaneye gidelim. Çanta nerede çanta?
Ya dur dur. Bekle biraz.
Ne oldu? Ha? Oturarak olmaz Zeynep. Yavuz arıyorum. Dur.
Ya.
Hazırlık yapsın.
Ya.
Çanta nerede Zeynep?
Yok canım. Ya iyi geldi oturmak. Sırtıma da alayım şunu ha.
Ha? İyi misin peki?
Vallahi iyiyim. Olmasan söylerdim. Çok ayakta kaldım herhalde. Ya dünyanın da ütüsü vardı ha.
Ah canım benim. Dert etme sen ütüyü. Ben hallederim. Oğluma bak, tamam mı?
Sahi mi?
Yaparım tabii canım ha. Otur sen.
Bir tanem, aslan kocam benim. Kanalı da değiştirelim.
İyisin değil mi? Ha?
İyiyim, iyiyim canım.
Ben yapıyorum canım ütüyü. Ha?
Baktım yayılmış öyle koltuğa. Numaradan bir sancı. Hemen paçası tutuştu tabii. Verdim ütüyü eline, iki sepet çamaşırı halletti. Aman becerebildiği kadar anne. Benden çıktı ya iş, boş ver. Çok amarat canım, çok. Ya neden daha önce aklıma gelmemiş ki? Oh, dünya varmış ha. <laughs> Murat?
Selam söyle kayınvalideme.
Duydun mu anneciğim? Murat'ın selamı var. Ararım ben sonra. Öptüm, hadi görüşürüz. Annemle konuştuklarımızın ne kadarını duydun?
Hepsini.
Yapma ya.
Yaptım canım. Yapıyorum da. Her şeyi tek tek yerleştirdim. Sana zahmet olmasın diye çayı bile demledim. Var mı başka bir arzun? Hayır varsa direkt söyle. Numara yapmana gerek yok.
Ya her zaman yapmıyorum ki. 40 yılın başı. Çok kızdın mı?
Hayır işleri kakaladın tamam. Annene niye anlatıyorsun? Kadın zaten gıcık bana. Mest olmuştur şimdi oturduğu yerden. Ne gerek var böyle şeylere?
Konuşurken laf lafı açtı hayatım. Anlatır mıyım yoksa aşk olsun. Demlemiştin çayı değil mi? Koyayım da karşılıklı içelim şöyle ha?
Eğilip ütü yapmaktan taş kesti her tarafım. Çaydan sonra masaj da istedim.
Abartma istersen. O kadar naz çekemem.
Hem suçlusun hem güçlü ya. Hem polissin bir de üstüne anne olacaksın. Nasıl baş edeceğim ben seninle ya?